Kendinizi Servet Böcek'in yerine koyun, Afyon'dan Almanya'ya göçmüş bir ailenin çocuğusunuz. Türk olmakla gurur duyuyor ve ana vatanınızı özlüyorsunuz. Türkiye'yi televizyondan seyretmek tatmin etmiyor. Bir başkadır benim memleketim diyerek yıllık izninde eşiniz ve iki çocuğunuzla İstanbul'a geliyorsunuz. Ya Boğaz'da yediğiniz midye, kokoreç ve tantuniden ya da kaldığınız otel odasına haşereleri imha için sıkılan tarım ilacından zehirleniyorsunuz. Tedavi için gittiğiniz hastane serum takıp gönderiyor. Seyahatin beşinci gününde eşiniz ve el kadar iki çocuğunuz can veriyor. Siz ölümle pençeleşiyorsunuz. Ölürseniz Bolvadin'de üç taze mezarın yanında yenisini eşecekler. Ölmez, sağ kalırsanız kalan ömrünüzde canlı cenaze gibi yaşayacaksınız. Söyleyin şimdi, Servet Böcek yoğun bakımdan çıkarsa yüzüne nasıl bakacağız? Gözünü açtığında biz bu babaya ne diyeceğiz? dokuz Kasım'dan on üç Kasım'a. Hikayenin en başına geri dönelim. otuz beş yaşındaki Servet Böcek havalimanında çalışıyor. yirmi yedi yaşındaki eşi Çiğdem ise ev hanımı. İki çocukları var. altı yaşındaki Kadir Muhammed ve üç yaşındaki Masal. Böcek ailesi Türkiye'yi çok seviyordu. Yazın Bolvadin'de aile apartmanını yenilemişlerdi. dokuz Kasım günü Hamburg'dan İstanbul'a uçtular. Fatih'teki Harbour Suite Otel'de oda ayırttılar. İlk akşam otelin yakınındaki bir restorana gittiler. Servet ve Çiğdem kebap, çocukları ise makarna yedi. on Kasım. Sabah anne ve baba yakındaki bir restoranda çorba içti. Çocukları poğaça yedi. O gün kapalı çarşıda dolaştılar. Akşam otele yakın bir restorana gittiler. Anne ve bana kıymalı pide, çocuklar sucuklu kaşarlı pizza yedi. on bir Kasım. Servet sabah poğaça ve simit alıp otele geldi. Kahvaltıyı odada yaptılar. Saat on altıda Ortaköy'e gittiler. Ortaköy Camisi'nin yan tarafında kirli sakallı, kır saçlı ve şapka takan kırk beş ellili yaşlarda bir adamın tablacı tezgahından birer midye yediler. Dereboyu Caddesi'ndeki Golden Kokoreç Midye restoranında çorba içtiler. Çiğdem tavuk tantuni, Servet kokoreç, çocuklar ise sucuk ekmek yedi. Kadir Muhammed kokoreçten bir ısırık aldı. Dönerken Fatih'teki Hürrem Sultan Bazar adlı dükkandan lokum alıp yediler. on iki Kasım. Gece birde mide bulantısıyla uyandılar. Saat dokuzda Bezmialem Üniversitesi Hastanesi'ne gittiler. Servet ve Çiğdem'e serum takıldı, mide koruyucu ve ağrı kesici ilaç yazıldı. Çocuklara ise Çapa Tıp Fakültesi Hastanesi'nde probiyotik yazıldı. Başka bir tedavi uygulanmadı. Otele döndüler. Mide rahatsızlığından dolayı hiçbir şey tüketmediler. on üç Kasım. Gece yine rahatsızlandılar. Çiğdem saat birde çocukların hareketsiz yattığını fark etti. Otele ambulans çağırdılar, Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne kaldırıldılar.
Servet ve Çiğdem yoğun bakıma kaldırılmadan önce başından geçenleri hastane polisine anlattılar. Sonra fenalaştılar. İlkin Kadir, Muhammed ve Masal ve ardından Çiğdem hayatını kaybetti. Cesetler üzerinde yapılan incelemede ölüm sebebi belirlenemedi. Kesin kanaat için Adli Tıp Kurumu raporu beklenecek. Servet halen Ok Meydanı'ndaki Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'nde yoğun bakımda. Oteli ilaçlamışlar. Öte yandan Harbor Suite Otel'de kalan Mustafa Taamart, Reda Fakri ve Ayup Hamravi adlı turistler on beş Kasım'da zehirlenme şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. İhbar üzerine otelden numune alındı. on bir Kasım'da akşam on yedide D S S İlaçlama adlı şirket tarafından ilaçlama yapıldığı belirlendi. Bu arada lokumcu, kokoreççi, midyeci, kafeci, otelci ilaçlama şirketinin sahibi ve çalışanı gözaltına alındı. Memişoğlu, ishal, karın ağrısı, kusma şikayetiyle gelmişler. Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'nu aradım. Memişoğlu'na Böcek ailesinin hastanelere hangi şikayetlerle geldiğini ve nasıl bir tedavi aldığını sordum. Memişoğlu şu yanıtı verdi. Aileyi gözlemde tutmuşlar. Gastroenterit yani ishal, karın ağrısı ve kusma şikayeti olduğu için sedyede tedavilerini verip göndermişler. Ne tedavi verildiğine bakacağız. İnceleme başlattık. İnceleme sonucunda anlaşılacak. Çapa ve Bezmi Alem yeterli hastaneler. Eksiklik var mı? Soruşturma bittiğinde anlaşılır. Bakan Memişoğlu, Baba Böcek'in yoğun bakımda olduğunu hatırlatarak inşallah toparlayacak dedi. Ölüm riski olup olmadığını sordum. Yoğun bakımdaki hastanın her zaman riski var. Akut dönem geçmiş gibi gözüküyor. Nedir, ne değildir, ne kadar geri döner onu göreceğiz diye konuştu. Memişoğlu, ölüm nedenine ilişkin şunları söyledi. Onun üzerine Adli Tıp Kurumu çalışıyor biliyorsunuz. Otopsi neticesinde belli olacak. Otopsi raporu en geç iki haftada çıkar. Ardından Adli Tıp Kurumu yetkililerini aradım. Yetkililerin verdiği bilgiye göre Böcek ailesinin yemek yediği mekanlardaki gıda örnekleri İstanbul Gıda Kontrol Laboratuvarı'nda, mide ve bağırsaklardan alınan numuneler ise Ankara Halk Sağlığı Laboratuvarı'nda inceleniyor. Adli Tıp Kurumu'nda patolojik, toksikolojik ve mikrobiyolojik araştırma yapılıyor. Otopside alınan örneklerde kanda ve idrarda ilaç bulgusu olup olmadığına bakılıyor. Şu an ölüm nedeni belli değil. Adli tıp yetkilileri şu bilgileri veriyor. Şu aşamada ölüm sebebi budur diyemiyoruz. Ne gıdadan ne de ilaçlamadan olduğunu söyleyebiliriz. Sonucu bekleyeceğiz. İlaçlamadan kaynaklı olup olmadığı saptanabilir mi? Yetkililer evet diyor.
İlaç hava yoluyla kana karışabilir, otel havalandırılmamışsa onu soluyan özellikle çocuklar ve anne ve zehirlenebilir. Yetkililer sonuçların en erken bir hafta, en geç iki hafta içerisinde açıklanacağını ifade ediyor. Denetimsizlikten. Servet Böcek'in Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'nde yoğun bakımda tedavisi sürüyor. Almanya'dan gelen babası Yılmaz kapıdan ayrılmıyor. Yılmaz Böcek, Habertürk T V'ye verdiği röportajda neden oldu sorusu üzerine şunları söylüyor. Benim görüşüm denetimsizlik. Gıda denetimi olsaydı belki çocuklarım bugün yaşayacaktı. Belki torunlarım geleceğini görecekti. Ama denetimsizlikten onları yaşayamadılar. Gencecik yaşta göçtüler. Benim oğlan memleketini çok seven bir çocuktu. Vatan onun için her şeydi. İstanbul, İstanbul dedi. Benim oğlum Almanya'ya sığdı, İstanbul'a sığmadı. Muhabir soruyor, cenazeler Almanya'ya mı götürülecek? Hayır diyor Böcek, bu vatanda can verdi, burada kalacak. Ah Türkiye, ah! Yaşamak için göç edilen, gömülmek üzere dönülen ülke.